Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç denemeyenlerin bile yapabileceği yumuşacık, göz göz kabaran lavaş ekmek tarifim var. Tarifin önemli detaylarını kaçırmamanız için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker ve şöyle bir su bardağı ılık su ekliyorum. Daha sonra da bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Yoğurdu oda ısısında kullanalım arkadaşlar. Sıvı yağ da ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyorum. Ve unu ekliyorum. Unu ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamuru spatula ile güzelce bir toparlıyorum. Kalan unu da ekliyorum. Kalan unu da ekledikten sonra tekrar elimle güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yaptım. Üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Havalar çok sıcak olduğu için arkadaşlar 20-25 dakika gibi bir sürede mayalanıyor. Çok fazla bekletmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmış. Tezgahımın üzerine birazcık un alıp hamurun tamamını tezgahın üzerine alıyorum. Hamurun maya kokusunun çıkması için şöyle bir toparlıyorum. Dıştan içe doğru katlayarak büyük bir beze haline getiriyorum. Hamur kesme kartı ile kestikten sonra küçük bezelerimi hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Küçük bezeleri hazırladığınız zaman mutlaka üzerini kapatın. Aksi takdirde havalar çok sıcak olduğu için kabuk bağlıyor ve açarken çok zorlanıyoruz. Bu yüzden mutlaka üzerine bir bez yardımı ile kapatalım.
Sayfamda başka çeşitli lavaş ekmek tariflerim de var arkadaşlar. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. İstediğiniz lavaş tarifini yapabilirsiniz. Tarif hakkında da sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş yaparım. İlk bezemin altına ve üstüne çok az un ekleyerek oklavam ile açıyorum. Eğer oklava kullanmayı bilmiyorsanız tabii ki merdane ile de açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açılması çok kolay oluyor. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için kolay bir şekilde açılıyor. Fazla üzerine bastırmadan hafif dokunuşlarla açabiliyoruz. Şöyle kalınlığını da bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. Döküm bir tavada pişirdiğim için önceden tavayı birazcık ısıtıyorum. Ama tabii ki siz başka bir tavada pişiriyorsanız da yine önceden ısıtın mutlaka. Tava ince ise eğer ocağın altını biraz ısındıktan sonra orta ayara alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her yerinden göz göz kabarmaya başladı. Çok güzel kabarıyor. Bu şekilde kabardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Hızlı hızlı çevirerek pişiriyorum arkadaşlar. Çok fazla tek yönlü bekletirsek lavaş ekmeklerimiz kuruyabilir. Bir de pişirdiğimiz lavaşları hemen bir poşetin veya bir bezin arasına koyalım ki kuruma olmasın. Hepsini aynı şekilde pişiriyorum. Hepsi de çok güzel bir şekilde kabarıyor gördüğünüz gibi. Hemen göz göz kabarmaya başlıyor. Bakın her yerinden kabarıyor ve çok da yumuşak oluyor. Hemen diğer tarafını çeviriyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak isterseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Bütün lavaşlar aynı şekilde kabardı.
Çok da yumuşak oluyor ve çok lezzetli oluyor. İsterseniz bunu kahvaltıda tüketebilirsiniz. Veya bol bol yapıp dondurucuya da atabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra çıkardığınız zaman ısıtarak tekrar kullanabilirsiniz. Biz lavaşı çok sevdiğimiz için ben çok yapıyorum. Sayfamda da çeşitli lavaş ekmek tariflerim var. Mayalı, mayasız, süt ile, yoğurt ile her çeşit lavaş ekmek tarifim var. Hangisini isterseniz onu takip edebilirsiniz. Et türü yemeklerle tüketebilirsiniz. Hepsi aynı şekilde kabardı arkadaşlar. Hepsini sizlere şöyle kısa kısa göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara da buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Lavaşların hepsini bu şekilde pişirip hazırladım. Videonun sonunda sizlere nasıl yumuşak olduğunu da göstereceğim. Üzerine tereyağı sürdüğünüz zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ederim yapmanızı. Gördüğünüz gibi hepsini pişirdim arkadaşlar. Şimdi üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürdükten sonra sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Bolca tereyağı sürelim ve dürüm şeklinde saralım. İsterseniz içerisine peynir de ekleyebilirsiniz tabii ki. Bakın yumuşaklığı zaten çok belli oluyor arkadaşlar. Şöyle yakından da bir göstermek istiyorum sizlere yumuşaklığını. İnanın harika bir lavaş ekmek oldu. Tekrar deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.